Şöyle bir şeyden bahsediyor. İki basamaklı bir sayımız varmış. İki basamaklı bir sayımız. Tabii birler basamağı da beşmiş. Mesela ne olsun? İşte otuz beş olsun. Şimdi bunun karesini almanın kısa yolu şuymuş. Karesini almanın. Biz bu sayıyı şuradan ayrıştırıyoruz. Buradan ayrıştırıyoruz. beşte işimiz yok. Şunu, yani üçü kendinden bir sonra gelen sayıyla çarpacağız. üç çarpı dört eşittir on iki. Bu on ikinin yanına da bir tane yirmi beş yazacakmışız. Bu. bin iki yüz yirmi beş. Söylediği, bahsettiği yöntem bu. Bahsettiği yöntem bu. Bizim sayımızın yüzler basamağında oluşan rakam hangisi? iki. Sorumuz buranın, yani bu ikinin sıfır olmasını istiyor. Bakın şu son iki basamağı zaten yirmi beş geliyor. Biz onu sonradan koyduk. Bu iki nereden ortaya çıkıyor? Şu sayıyla bunun bir fazlasının çarpımından. Bu sayıyla bu sayının bir fazlasının çarpımında sıfır oluşacakmış. sıfır oluşacak, sıfır. Ne olabilir? Tabii bunlar rakam. Buraya rakamlar getireceğiz. Şimdi düşünelim. sıfır nasıl ortaya çıkabilir? iki ile üçü çarparsak sıfır oluşmaz. sıfır ya sıfır olmalı içinde ya da beş ile çift bir sayıyı çarparsak. Alternatiflerimiz şunlar bence. Eğer bizim sayımız dörtlü bir sayı ise, mesela kırk beş ise, ayrıştırıyorum. Aynı şeyi yapalım. Çiziyorum. Şurası dört. Bir fazlasıyla çarpacağız. dört çarpı beş kaç yapar? yirmi. yirmi beş getirelim yanına. İşte yüzler basamağı sıfır. Demek ki kırk beş olursa olur. Başka sayılar düşünelim. Bakın beş ve çift bir sayı. Şöyle olsa, elli beş olsa, elli beş olsa, çiziyorum. Bakın beşin bir fazlasıyla çarpıyorum. beş çarpı altı eşittir otuz. yirmi beş koyuyorum yanına. Yine oldu. Demek ki bu da olur. Yani biz bu sayı, bu sayı oluyor.
Hocam eksi yedi de oluyor.
beş ile bitecek sayımız. beş ile bitecek. Mesela altmış beşi deneyelim. Olmayacak ama isterseniz deneyelim.
Altı.
Bakın altmış beşi çiziyorum. altı, yedi, altı kere yedi, kırk iki, ekledik yirmi beşe. Olmadı bakın. sıfır getirmeliyiz. sıfır getirmek istiyorsak ya beş ve çift bir sayı ya da sıfır olmalı. Başka ne olabilir? Şöyle bir şey de yazsak. doksan beş mesela. Çiziyorum. Bir fazlasıyla çarpalım. dokuz çarpı on. doksan. Bir yirmi beş koyduk. İşte yine sıfır. Demek ki doksan beş de olabilirmiş. Kaç tane? üç tane. üç tane sayı olabilirmiş. İki basamak.